Merhaba arkadaşlar, ben doktor araştırma görevlisi İbrahim Hakkı Bulut. İstanbul Medeniyet Üniversitesi Uzaktan Eğitim Merkezi'nde görev yapmaktayım. Bugün öğrencilerimize yönelik Zoom tanıtımını yapacağım. Bildiğiniz üzere iki bin yirmi iki bin yirmi bir güz dönemi itibariyle e, lisans programlarında derslerin tamamı uzaktan eğitimle e, yürütülecek. Ve uzaktan eğitimi e, yürütmek için kullanacağımız platformda Zoom, yani derslerimizi Zoom üzerinden hocalarımız işleyecek. Bununla birlikte e, Zoom'u tamamlayacak şekilde Edmodo ve Turnitin kullanılacak. E, Edmodo e, ders yönetim sistemi olarak kullanılacak. Yani hocalarımız oradan ders materyallerini paylaşacaklar, duyuruları yapacaklar, e, gerektiğinde ödevleri paylaşacaklar. E, bununla birlikte Turnitin de e, gene ödevlerinizi ve sınavlarınızı e, yüklemeniz için kullanılacak bir platform. Onlarla alakalı da sizlere yönelik e, eğitim videoları hazırlandı. Onları da izlemenizi tavsiye ediyoruz. Bu bölümde e, ben Zoom'u size hızlıca tanıtmaya çalışacağım. Öncelikle e, üniversiteye yeni kayıt olan arkadaşlarımız varsa e, veya herhangi bir şekilde daha önceden Zoom kullanmayan arkadaşlar varsa öncelikle kendilerine bir hesap açmaları gerekiyor. E, bu hesap açma işlemini şu sağ tarafta görünen Sign Up It is Free denen kısımdan yapıyoruz. Tıklayalım. Öncelikle sizden doğum tarihinizi girmenizi isteyecektir. Orada bir e, doğrulama yapıyor. Şöyle rastgele girelim. Devam dedik. Daha sonra kayıt olabilmeniz için sizden bir e-posta adresi istiyor. Bu e-posta adresini ve şurada captcha kod dediği şu kısmı yazdığınızda ve sign up'a tıkladığınızda e, size bur- burada e, yazdığınız e-posta adresine bir doğrulama bağlantısı, yani daha sonra bir aktivasyon bağlantısı gönderecek. E, olur da eğer e-posta adresinize bu aktivasyon maili gelmezse e, mutlaka spam klasörünüzde kontrol etmeniz gerekiyor. Bu aktivasyon mailini içini açtığınızda orada bir bağlantı olacak ve oraya tıkladığınızda artık sizin için hesabınız oluşturulmuş olacak. Bundan sonraki kısım e, tabi hesabı oluşturduktan sonra bir de Zoom uygulamasını indirmeniz gerekiyor. Şimdi ben e, bilgisayarda Zoom uygulamasını e, indireceğim. Bununla birlikte e, telefondan da Zoom uygulamasını, akıllı telefonlardan da Zoom uygulamasını kullanabiliyorsunuz. E, Android ve iOS'ta da uygulamalarını Zoom diye aratırsanız e, indirip daha sonra hesap bilgilerinize giriş yapabilirsiniz. Şimdi ben hesabımı oluşturduktan sonra şurada sign in diyerek ne yapabiliyorum? Hesap bilgilerimi giriyorum. E-posta adresimi girdim. E, şifremi oluşturdum. Girdim ve daha sonra gene bir e, doğrulama kodu girmemizi istiyor. Bunu da girdikten sonra ne yapacaksınız? Artık hesabınıza giriş yapabileceksiniz. Burada e, profilinizi görebilirsiniz. Profilinizde yapmak istediğiniz değişiklikler e, bu alanda yapmanız gerekiyor. Şuradan belki isterseniz bir fotoğraf ekleyebilirsiniz. Şurada edit diyerek e, isminizi e, düzenleyebilirsiniz. İsim soy isim düzenleyebilirsiniz. E, size bir I D oluşturacaktır. Personal Meeting I D gibi. Bu tamamen sizin bu hesabınıza ait bir I D ve bu I D'yi kullanarak da aslında sizler de ne yapabiliyorsunuz? Görüşme başlatabiliyorsunuz. Eğer düzenlemek istediğiniz kısımlar varsa profilim kısmından yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii bizim daha çok e, derslerimizin işleneceği kısım e, Zoom uygulaması. E, şimdi buradan bir çıkış yapalım. Sign out edelim. Ve dediğim gibi Zoom uygulamasını indirmemiz gerekiyor. Peki onu nereden yapıyoruz? Tarayıcımıza slash dedik. Support dedik. Ve download dedik. Tıkladığımda sizi otomatik olarak zaten yönlendirdiği site ne yapıyor? Şu sol altta göreceğiniz üzere bir exe dosyası, yani bir çalıştırılabilir bir dosya halinde indiriyor. Siz buna tıkladığınızda ve yönergeleri takip ettiğinizde artık Zoom uygulaması da açılmış olacak. Zoom uygulaması da hazır hale gelecek. E, tabii kullanacağınız tarayıcıya göre e, farklı yerlere inebilir bu dosya. Genelde indirilenler dosyası, e, indirilenler e, konumunda e, görebilirsiniz. E, fakat Google Chrome kullanıyorsunuz. Şu sol altta direkt tıkladığınızda buna otomatik kuruluma geçecektir. Şimdi Zoom uygulamasına geçelim. Tabii bizim için, yani öğrenciler için önemli olan kısım Zoom uygulaması. Şimdi şurada ben bir Zoom diye aratayım. Start Zoom diyeyim. Şimdi geldiğiniz noktada tabii benim şu an e, açık. Bir sign out edelim şuradan. Şimdi şöyle bir sayfa gelecek. Sizin için gene burada hesap bilgilerinizi girmenizi isteyecek. Burada hesap bilgilerini girdikten sonra uygulamaya geçeceğiz. Uygulama ekranında gene e-posta adresinizi giriyorsunuz. Daha sonra belirlediğiniz şifreyi giriyorsunuz.
Ve sign in dediğinizde artık uygulamaya giriş yapmış oldunuz. Şimdi bu uygulama kısmında e, öncelikle ayarlar kısmını göstermek istiyorum. Orada e, ne tür değişiklikler e, yapabilirsiniz. Şu sağ üstte e, isminizin baş harflerinin yazdığı veya işte kullanıcı adı olarak ne belirlediyseniz onun baş harflerinin olduğu kısmı tıklıyorsunuz ve Settings kısmına geliyorsunuz. Burada Zoom'la alakalı işte genel ayarları yapabildiğimiz, video, ses ayarlarını yapabildiğiniz, özellikle e, derslerinize giriş yapmadan önce şu test speaker yani hoparlörü test etmeniz ve mikrofonu test etmenizi öneririm. E, chat'le alakalı ayarlar var. Şu virtual background kısmında ha, olur da e, ev veya işte bulunduğunuz ortamı göstermek istemiyorsanız arkanızda bir e, sanal e, background oluşturabilirsiniz. Bunun için farklı seçenekler var. E, bundan faydalanabilirsiniz şu virtual background kısmında. Profilinizle alakalı gene e, düzenleme yapmak isterseniz buradan da yapabiliyorsunuz. E, klavye için e, kısa yollar oluşturabilirsiniz burada. Ve burada yine istatistikler kısmı var. Bunlar da e, istatistikleri görebilirsiniz. Bu ayarlar kısmıydı. E, şimdi tabii benim için önemli olan e, derslerime giriş yapabilmek. Peki derslerinize nasıl erişeceksiniz? Şimdi tüm derslerinizin hocaları e, bir Edmodo sınıfı oluşturacak sizin için. Şimdi Edmodo'ya gidelim. Şimdi burada oluşturulan bir sınıf var dersin hocası tarafından. Daha önce söylediğim gibi Edmodo'yu hocalarınız e, kaynakları paylaşmak için, duyuruları yapmak için ve tabii ki de e, derslerin bağlantılarını sizlerle paylaşmak için kullanacaklar. Şimdi benim bu dersim için hocam ne yapmış? İşte benim için dersin bağlantısını paylaşmış. Bu tabii genelde Edmodo kullanılacak fakat bu bağlantıyı, yani derse giriş bağlantısını size e-posta ile de paylaşabilir veya farklı bir iletişim kanalı ile de paylaşabilir. Bunun bilgilerini dersin hocası size e-posta ile bilgilendirecektir. Edmodo'ya da kayıt olmak için gene size bir kod paylaşacaktır, dersin kodunu. O kodu kullanarak bu derse katılmış olacaksınız, bu gruba katılmış olacaksınız. Şimdi dersin hocası benimle ne yapmış? Şimdi bir bağlantı paylaşmış. Bu bağlantıya tıklayarak ben hocamın dersine katılacağım. Burada benim için bir pop-up açılıyor. Burada Zoom Meetings açılsın mı diyor. Ben de diyorum ki evet, Zoom Meetings adlı uygulamayı aç diyorum.
Şimdi tabii bu kısımda artık e, şimdilik beklemedeyim ben. Ben bekleme odasındayım. Dersin hocasının beni derse kabul etmesini bekleyeceğim. Şimdi dersin hocasının ekranına da bir admit e, kısmı, bir, yani derse kabul etmek istiyor musun, etmek istemiyor musun diye bir soru geldi. Şimdi ne yaptım? Evet, kabul ettiğini varsayıyoruz. Şu an beni derse alıyor dersin hocası. Derse kabul edildikten sonra e, karşınıza çıkan ekranda gördüğünüz üzere işte dersin hocası e, ders materyallerini paylaşmış. Yapmak e, isteği e, ya, derste ders boyunca e, sunacağı materyalleri sizle paylaşmış. Bu ekranda farklı doküman türlerini paylaşabilir. PowerPoint dosyası olabilir, P D F dosyaları olabilir, Word dosyaları olabilir. Bununla birlikte işte herhangi bir tarayıcı ekranı paylaşabilir. Ekranın tamamını, yani hoca kendi bilgisayarının ekranın tamamını da paylaşabilir. Bir video veya ses dosyası paylaşabilir. Şimdi sol alt tarafa geldiğimizde zaten otomatik olarak göreceksiniz ki siz mikrofonunuz ve kameranız kapalı bir şekilde sisteme erişmişsiniz. Bunlar ayarlarda otomatik olarak belirlendi. Sessiz bir şekilde yani sınıfa, derse erişmiş oldunuz. Daha sonra isterseniz kendiniz şuraya tıklayarak unmute ederek ne yapabiliyorsunuz? Ee, mikrofonunuzu açabiliyorsunuz veya işte gene kameranızı e, aç, şu start video kısmını tıklayarak ne yapabilirsiniz? Kameranızı da açabilirsiniz. E, fakat bizim önerimiz e, tabii ki dersin hocası söz e, vermediği sürece bunların e, kapalı tutulması. Yani hem mikrofon hem kameranın e, kapalı tutulmasını rica ediyoruz. E, şimdi şu gene alt taraftan devam edelim. E, hangi özellikler var? Öncelikle chat kısmına gelelim. Şimdi chat kısmında tabii e, her ne kadar mikrofonunuz ve videonuz kapalı olsa da mesela hocaya bir soru sormak istiyorsunuz veya bir e, diğer katılımcılarla bir bilgi paylaşmak istiyorsunuz. Ne yapabilirsiniz? Chat ekranını kullanabilirsiniz. Şurada to everyone kısmı, bu ne demek? Yani dersin tüm katılımcıları, dersin hocası da dahil burada yazdıklarınızı görebiliyor demektir. Eğer dersin hocası izin verirse buradaki opsiyonlar e, artabiliyor. Yani nedir bu opsiyonlar? E, dersin diğer katılımcılarıyla e, özelden de mesaj atabilirsiniz veya sadece hocaya da özelden mesaj atabilirsiniz. Bu ne oluyor? Şu to kısmında şu aşağıda işte katılımcılar listelenecektir eğer izin verildiyse. E, onlardan birini tıklayıp ne yapabiliyorsunuz? Özelden mesaj yazabiliyorsunuz. Ben mesela şu an dersin hocasına e, özelden bir mesaj yazmak istiyorum. Şurada zaten privately diye ne yaptı? E, bana bir uyarı da verdi. Yani bu yazdım sadece dersin hocası tarafından görülecek demektir.
Evet, şimdi gene bunu everyone yapalım. Ee, şu sağ tarafta file kısmı var. Yani hem dersin hocası hem de sizler ne yapabiliyorsunuz? Dersin diğer katılımcılarıyla dosya paylaşabiliyorsunuz burada. Özellikle dersin hocası ne yapabilir? İşte dersin sunusunu hemen sizlerle buradan paylaşmak isteyebilir. Ne yapacaktır? File kısmına tıklayarak e, sizle paylaşacaktır. Siz de eğer dersin hocası gene bir paylaşım yapmanızı e, yapmanıza izin veriyorsa e, bir doküman paylaşabilirsiniz. Gene tıklayıp ne yapacaksınız? İlgili çıkan ekranda e, dosya konumunu belirleyip sonra aç diyerek ne yapacaksınız? E, dosya paylaşabileceksiniz. Evet, chat ekranı ile alakalı anlatacaklarım bu kadar. Şu share screen kısmı normalde e, yani otomatik ayarlarda e, herhangi bir şey paylaşmanız, yani ekran paylaşımı veya işte e, bir doküman paylaşımı, sunum paylaşımı gibi e, direkt e, yetkiniz yok. Fakat e, dersin hocası gene ekranınızı paylaşmak adına izin verebilir. Yani ekran paylaşımı olsun veya işte doküman paylaşımı olsun. Ne yapabilirsiniz? Buradan yapabilirsiniz. E, zaten share screen kısmına e, tıkladığınızda şöyle bir uyarı gelecektir. Yani bu özellik kapatıldı diye. E, hani siz eğer yani ekranınızın paylaşılmasını veya bir dosya paylaşımı yapmak istiyorsanız ne yapabilirsiniz? Hocanıza işte özelden veya işte herkesin görebileceği şekilde chat'ten ne yapabilirsiniz? Yazabilirsiniz. Hocanız da sizin <clears throat> isminizin olduğu yere, yani şu katılımcılar kısmına gelip sizden size böyle bir izin verebilir. Yani ekranınızı paylaşmaya yönelik. Ama otomatik olarak e, normalde buna izinli değilsiniz. Şimdi diğer bir opsiyonu gene e, record kısmı. Bu record kısmı ne yapıyor? Yani bilgisayarınıza kaydetme olanağı, yani lokal olarak sadece kendi bilgisayarınızda kaydedecek şekilde dersi ne yapabilirsiniz? E, kaydedebiliyorsunuz. Fakat bu da gene e, otomatik olarak bu izin verilmiyor. Yani bilgisayara kaydetme opsiyonu seçeneği verilmiyor. Zaten böyle bir şeye de ihtiyacınız yok. Neden? Çünkü dersten sonra e, sizlerle e, bu dersin e, bağlantısı sizle paylaşılacaktır. Yani bu dersin tamamı arşivleniyor. Nerede arşivleniyor? İşte Zoom Cloud dediğimiz Zoom'a ait serverlarda, sunucularda bunlar kaydediliyor. Bu kayıtlı derslerde ne yapacaklar? E, sizlerle Edmodo üzerinden veya işte e-posta ile veya farklı iletişim kanallarından paylaşacaklar.
Daha sonra şurada reaction kısmı var. Tepkiler verebiliyorsunuz. Ee, burada iki tane işte emoji var. Bu emoji, emojileri kullanabiliyorsunuz. Son olarak şu participants kısmına gelelim. Katılımcılar kısmı. Burada tüm katılımcıları görebiliyorsunuz. E, tabii dediğim gibi yani mikrofonunuz ve videonuz kapalı olduğu için sizin için en uygun seçenek nedir? Şu raise hand, yani el kaldıracaksınız. El kaldırdığınızda hocanız ekranı, hocanın ekranına bu düşecektir. Evet, işte şu şu kişi elini kaldırmış, herhalde söz istiyor. O zaman ben bunun mikrofonunu açayım e, gibi bir e, seçenek oluyor. Mesela işte burada siz el kaldırdınız. İşte bu hocanın ekranına düştü. İşte şu şu kişi elini kaldırdı diye. Siz dediniz ki herhalde söz almak istiyor dedi hoca. Ve ne yapabilir size burada? Söz hakkı tanıyabilir. Ee, söz hakkı tanımak için de işte e, hocanın ekranında mikrofonu aç diye bir seçenek var. Bu mikrofonu aç seçeneğine tıkladığında bizim ekranımız, ekranımıza da ne çıkacak? Ee, işte dersin yöneticisi sizi veya işte oturumun yöneticisi sizin mikrofonunuzu açmanızı istiyor gibi bir uyarı gelecek bizim ekranımıza da. Siz uygun görüyorsunuz, unmute diyerek ne yapabilirsiniz? Mikrofonu açarsınız ve herkes sizin sesinizi duyabilir bu şekilde. Fakat işte uygun bir ortam olmadığını düşünüyorsunuz. Stay muted deyip, yani sessizde kal da işaret tıklayıp ne yapabilirsiniz? Mikrofonu açmasına izin vermeyebilirsiniz. Evet. Son olarak şunları da hızlıca bahsedeyim. Ee, işte doğru cevap, işte evet hayır şeklinde sorular geldiğinde hemen hızlı bir şekilde yes veya no, evet veya hayır diyebilirsiniz. Hocanın çok e, hızlı anlattığını düşünüyorsanız işte go slower, yani biraz daha yavaş gidilsin veya işte çok yavaş olduğunu düşünüyorsanız go faster, biraz daha hızlı olsun gibi buradan reaksiyonlar verebilirsiniz. Gene burada more kısmında e, farklı emojiler var. Bunları da gene isterseniz kullanabilirsiniz. E, şu invite kısmında hani olur da siz derse katılım sağladınız fakat işte ders e, işte arkadaşlarınızdan biri işte bağlantıya sahip değil. E, hani ona ulaşmak adına invite, yani davet et kısmını kullanabilirsiniz. E, şurada da gene dersin hocasından işte beni sessizden çıkar, mikrofonu açmak istiyorum gibi bir talepte bulunabilirsiniz. Evet, participant yani katılımcılar kısmı da bu kadardı. Evet, şimdi dersin e, tamamlandığında artık dersin hocası zaten oturumu sonlandıracaktır. Veya işte siz e, sağ altta leave var, ayrıl butonu var. Buna tıklayıp dersten ayrılabilirsiniz.
Evet, leave dedik, leave meeting dedik. Oturumdan bu şekilde ayrıldık. Şimdi son olarak sizlere işte diyelim ki herhangi bir şekilde dersi kaçırdınız herhangi bir sebepten ötürü veya işte devamsızlık hakkınızı kullanmak istediniz fakat bir yandan da dersi de e, izlemek istiyorsunuz. Dediğim gibi derslerin hepsi, Zoom üzerinden işlenen derslerin hepsi arşivleniyor. Bu arşivlenen dersler sizlerle gene Edmodo üzerinden paylaşılacaktır. Şimdi Edmodo'ya gidelim. Tekrardan evet, şöyle dersin sayfasına gittiğimde bakıyorum işte o dersin hocası daha önceden işte e, dersleri yapılan, işlenen dersleri benimle paylaşmış mı? Ona bakıyorum. E, göreceğiniz üzere işte yirmi dört Eylül'de işte bir ders e, gerçekleştirilmiş ve bunun işte bu e, oturumun da kayıtının bağlantısı benimle paylaşılmış. Şimdi ben bu bağlantıyı ne yapıyorum? Direkt üstüne tıklayabilirim veya işte şu şekilde kopyaladım. <clears throat> Açtım tarayıcımı, yapıştırdım, kopyalayıp yapıştırdım şimdi. Şimdi çıkan ekranda benden bir passcode soruyor. Yani bir nevi şifre soruyor. Ne yapmam? Yani ben bu videoya erişebilmem için bir e, erişim kodu lazım bana. O kod da gene aslında şuradaki paylaşımda vardı. Bağlantının altında bir passcode var. O passcode'u ne yapıyorum ben? Kopyaladım, yapıştırdım ve kayda eriş butonu Access Recording e, kısmına tıkladım. Artık çıkan ekranda ne olacak? Benim için bir e, video oynatıcısı ekranı gelecek ve ben başlat düğmesine tıkladığımda, play düğmesine tıkladığımda ne yapacağım? Benim için e, daha doğrusu tüm e, ders için arşivlenen, e, tüm sınıf için arşivlenen bir derse erişmiş olacağım. İzleyebileceğim bu şekilde. Evet, Zoom ile alakalı anlatacaklarım bu kadar. Ee, daha önce söylediğim gibi, yani videonun ilk kısmında bahsettiğim gibi Zoom'u tamamlayan iki farklı uygulama daha kullanıyoruz. Bunlardan birisi Edmodo, diğeri de Turnitin. Edmodo işte dersin yönetimi bu platform üzerinden olacak. Bu sınavlar ve ödevlerle alakalı kısım ise Turnitin üzerinden devam edilecek. Bu Edmodo ve Turnitin'e yönelik de videoları izlemenizi tavsiye ediyoruz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize güzel ve sağlıklı bir dönem diliyorum.